Bedevinin biri develeriyle çölü geçerken yerde açlıktan, susuzluktan bayılmış bir adam görür. Adamın yanına gelir, suyunu içirir, karnını doyurur, yaralarını da sarar. Adamın aklı başına gelince Bedevi'yi öyle bir döyer ki Bedevi kan revan içinde kalır. Sonra Bedevinin bütün elbiselerini alır, develeri de aldığı gibi oradan uzaklaşır. Bedevi ise kan revan içinde arkasından bağırır. Allah rızası için bana bu yaptıklarını başkalarına anlatma der. Bunu birkaç kez tekrarlayınca adam geri gelip Bedevi'ye sorar. Be adam der, neden sana yaptıklarımı başkalarına anlatmamı istemiyorsun? Bedevi der ki bu çölden kervanlar geçer. Eğer bana yaptıklarını başkalarına anlatırsan hiç kimse burada açlıktan, susuzluktan bayılmış birini görürseler ne ona inanırlar, ne güvenirler, ne de yardım ederler. Rabbim bizleri iyilik yapıp da nankörlük görmeyen kullarından eylesin. Hayırlı iftarlar, Allah'a emanet olun.